Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eyüp. Bugün sizlerle birlikte telefona ya da tablete nasıl Minecraft yüklenir size şimdi onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce Google'a giriyorsunuz. Google arama yerine Minecraft indir yazıyorsunuz. Minecraft indir yazıyorsunuz. Ondan sonra şurada bakın Saftonij yazıyor, nokta com T R yazıyor. Minecraft indir. Buna basıyorsunuz. Sonra burada Minecraft App için de Android yazıyor. Burada aşağıda indir tuşuna basıyorsunuz. Sonra app indir diyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi iniyor. Ha, indirilenlere gidiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi iniyor. Ben önceden indirdiğim için bunu beklemeyeceğim arkadaşlar. Bunu siliyorum. Sonra dolduktan sonra şurada mesela Safsonage yazıyor. Ona basıyorsunuz dosyaya. Ondan sonra böyle oluyor. Minecraft yazıyor. Oradan sonra yükle diyorsunuz uygulamayı. Uygulama yüklemedi diyor bende. Çünkü uygulama yüklü bende. Sonra bittiye basıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. Uygulamanız normal Minecraft şeklinde çıkıyor. Bir de onun bir nokta on altı sürümünü indirmek istiyorsanız buradan Google'a giriyorsunuz. Şimdi Minecraft oyun indir yazıyorsunuz. Yani şöyle. Şu şekilde iki tane G olacak şekilde yazıyorsunuz. Ondan sonra en üstte çıkana tıklıyorsunuz. Mina, Min, Minecraft P Türkiye'de. Sonra burada karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Burada en üstteki tıkla indire basıyorsunuz. Ondan sonra bunu indiriyorsunuz. Ben bunu indirmeyeceğim çünkü ben indirdim önceden. Buna basıyorsunuz. Ben yine de basayım. Buradan indirilenlere gidiyorsunuz. Ondan sonra bakın ben altta indirmiştim bunu. Onun için bunu siliyorum. Ondan sonra buna basıyorsunuz. Ondan sonra buna yükle diyorsunuz, yine aynı şey.
Bakın gördüğünüz gibi indi. Bakın burada. Önceden yüklediğim için başka bir yere inmedi. Bir de arkadaşlar Minecraft'ta nasıl e, silah modu yüklenir videosunu istiyorsanız aşağıya silah modu nasıl indirilir yazarsanız sevinirim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.